Hurma meyve olarak çok yararlı bir gıdadır. Onda insan bünyesi için gerekli her şey vardır. Yağ, protein, vitamin, mineraller vesaire. Sizin birçok şeyi yiyip alabileceğiniz bu ihtiyaçları hurma tek başına karşılar. Bundan dolayı bir insan yalnızca hurma yiyerek yaşamını devam ettirebilir. Ama başka bir şeyle bu mümkün değildir. Efendimiz zamanında insanlar bazen uzun zaman yiyecek bir şey bulamazlardı. Sadece hurma yerlerdi, su içerlerdi, zemzem içerlerdi. Ama hasta olmazlardı. Sahabi Hazreti Ayşe validemize soruyor. Efendimizin zamanında evinizde ne yer ne içerdiniz? O da tarihin ayağa kalkıp dinleyeceği şu sözü söylüyor. Evimize bazen iki üç ay geçerdi de ateş yanmazdı. Peki ne yerdiniz? Esvetten, yani hurma ve su. İşte canlı örneği, kainatın efendisinin hanesi. Hurma yemekle aylarca hayatını devam ettiriyorlar. Efendimiz bir defasında hurmanın doyuruculuk ve kifayet ediciliğini açıklamak için Hazreti Ayşe'ye, "Ya Ayşe, evinde hurma olmayanlar açtır" buyurmuştur. Bu sözü iki defa tekrarlamıştır. Son zamanlarda hurma ve elma üzerine yapılan alıştırmalarda hurmanın elmaya göre daha yararlı olduğu, kalp ve damar hastalıkları riskini azaltan hurmanın içindeki yararlı maddelerin daha çok kabuklarında bulunduğu söyleniyor. A vitamini ihtiva etmektedir hurma. A vitamini yetişmekte olan gençlere ve büyümekte olan çocuklara gelişimlerinde, büyümelerinde yardımcı olur. O açıdan gelişme çağındaki çocukların hurma yemesi elzemdir. Hurma yine ceviz veya bademle yenirse başka bir şeyi aratmayacak şekilde doyurur, çok kuvvetli bir gıda olur. Hurma göz zafiyetini, gece körlüğünü, baş dönmesini engeller. Sindirim sistemi olağanüstü şekilde düzenler. Hurma vücuda müthiş bir enerji vermektedir. Bu da hurmanın içinde yağ, proteinin yüksek oranında olmasındandır. Eğer hurma tereyağı gibi biraz da yağ ilave edilirse o zaman kalorisi çok yüksek olur. bir kilogram hurma iki kilo dana etinin verdiği kaloriyi vermektedir. Yine bir kilogram hurma üç kilogram balığın verdiği kaloriyi vermektedir.
Kısaca hurma mucizevi bir meyvedir. İnsanoğlu için Allah'ın özel bir lütfu, bir ikramıdır. Hurma ayrıca bedeni, zihni gelişmeyi sağlar, kansere karşı ciddi koruyucudur. Boğaz hastalıkları için faydalıdır. Boğaz ağrısını keser, bronşit, öksürük, soğuk algınlığı şikayetlerini giderir. Kemik hastalıklarına tesiri ciddi seviyededir. Hurma aç karnına yenilmelidir ki kendisinden beklenen fayda tahakkuk etsin. Hurmanın yetiştiği bölgeye göre renkleri, tatları, büyüklükleri değişir. Eski Arapların bugün de hala Bedevilerin esas gıdaları hurmadır. Sağlıklarından hiçbir şikayetleri yoktur. Hurmayla insan arasında bir benzerlik vardır. Bu da şunlar üzerinde durulabilir. İnsan da hurma da dik ve geniş bir gövdeye sahiptir. Hurma içinde erkeklik ve dişilik vardır. Bir ağaçlar ayrı ayrı erkek ve dişi ağaçlar. İkisi de ancak döllenme ile çoğalır, meyve verir. Erkeklik poleni kokusuyla insanın meni kokusu aynıdır. İkisinin de kafaları kesildiğinde ölürler. İkisinin de kalbi kuvveti bir darbeye maruz kalırsa ölürler. İnsanın cismindeki kıllar ve saçlar gibi hurma ağacının da lifleri vardır. İnsanın şiddetle suya ihtiyacı olduğu gibi onun da çok bol suya ihtiyacı vardır. Ömrü insan ömrü kadardır. Yavrulaması insanın yavru adedine denktir. Gençlik ve ihtiyarlık yaşları da insanın yaşlarına benzer. Eski tıp ilminde tabiatı sıcak yerlere, tabiatı soğuk yerlere yemek sağlık açısından önemli idi. Vücut ancak bu suretle dengeli olabilirdi. Efendimiz de buna çok dikkat ederdi. Hazreti Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam kavunu taze hurma ile yer ve bunun hararetini şunun serinliği, şunun serinliğinde bunun hararetiyle kırıyoruz buyurdu. Tirmizi'de geçen bu hadis önemlidir. Acva hurması nedir? Sa'd bin Ebi Vakkas rivayet ediyor. Resulullah şöyle buyurdular. Kim sabah aç karnına yedi tane acva hurması yerse o gün ona ne sihir ne de zehir tesir eder. Başka bir rivayette o gün ona sihir ve zehir zarar vermez. Yine başka bir rivayette aç karnına Hurma yiyiniz, zira aç karnına yenen hurma içinizdeki asalakları öldürür demiştir Peygamberimiz. İftar için hurma. Efendimiz'den Süleyman bin Amir rivayet ediyor. Efendimiz buyuruyorlar, iftarınızı hurma ile ediniz. Eğer hurma bulamazsanız o zaman su ile iftar ediniz. Başka bir rivayete ise iftarınızı taze hurma ile ediniz. Eğer taze hurma bulamazsanız o zaman kuru hurma ile iftar ediniz. Enes bin Malik rivayet ediyor. Efendimiz buyurdular, en hayırlı hurmanız bernidir. Onda şifa vardır. Hastalığa yol açacak şey yoktur. Tirmizi'de Ebu Hüreyre radıyallahu anh'dan gelen bir rivayete göre acve denen hurma cinsi cennettendir ve zehre karşı şifadır. Hurmaya genellikle halk arasında halamız tabiri kullanılmaktadır. Bunun sebebi Adem'in artan toprağından yaratılmıştır yakıştırması, hurma ile insan arasındaki benzerlikten kaynaklandığı kanaatindeyim. Hurma kelimesi Arap ülkelerinde kadın anlamına gelmesinden dolayı temur denir, daha uygun düşer.